Fransız
Rivierası.
Rivieraları.
Fransa'dan yapayım.
Bonanza. Bonanza'dan.
Bonanza'dan has.
Niye demiyorum, sen söyle.
Riviera.
Fransız Rivieraları.
Fransa'nın güneyi.
Fransa'nın güneyinde.
Fransa'nın Akdeniz'e olan kıyısı. Bunu ben böyle yine yapamam.
Fransa'yı ayağınıza getirin.
Şöyle geleneksel bir Fransız salatası.
Direkt böyle gir hemen. Hadi şimdi.
GELENEKSEL BİR FRANSIZ SALATASI.
Nedir?
Nisuaz.
Nisuaz.
Nisuaz. Malzemeleri tanıtalım. Şunlar pişen ürünler. Patates, Fransız fasulyesi.
Gerçekten Fransız fasulyesini bulmuş.
Gerçekten bu haşlanmış bir adet yumurta var. Bunların hepsi soğuk bu arada. Kaparimiz var. Zeytin var. Limonumuz var. Sos için ya da sirke de olabilir bu. Ton balığı var ve ançüez var. Sos için zeytinyağı, hardal, tuz, karabiber kullanacağız. Ve alt tabanında marulla oluşturacağız. Başlayalım.
Başlıyoruz.
Şimdi sosunu yapmakla başlayalım. Basit. Göz kararı. Göz kararı.
Göz kararı.
<laughs> Biraz hardal. Hafif tuz, çok atmayın. Biraz karabiber. Biraz zeytinyağı.
Sanırım bir miktar yere döktün.
Harbiden mi?
Hala döküyorsun. Ağlamak üzereyim şu an.
Nereden dökülüyor? Hiçbir yerden dökülmüyor ya.
Al.
Şu limon sıkacağı nerede? Beni delleme kadın.
Al ellerini.
Şimdi limonunu sıkalım. Bir şey diyeceğim. Bu limonun ne olmuş ya?
<laughs> Ne oldu? Nesi var?
<laughs> Bilmem. Karantinadan mı kaldı bu limon?
Taş olmuş.
Buna yarım limon yeter. Diğerini şey yapmayacağız. Koymayacağız. Al bakalım, limonun da geldi. Sosu hazır.
Gözüküyorsun da oradan. <laughs> Bıyıkları gözüküyor.
Sosu
<laughs>
bu şekilde bir emulsiyon haline getiriyoruz.
Karıştırıyoruz. Ne hali?
Emulsiyon.
Ne? <laughs> Ne?
Emulsiyon.
<laughs> Emisyon?
Emulsiyon haline getiriyorsunuz arkadaşlar.
Emisyon peki yani.
Birkaç böyle yabancı şey söyleyeyim de bir bok sansınlar.
Evet, <laughs> mantıklı.
Daha zeytinyağı ekleyeceğim. Bu kadar. Çok değil.
Zeytinyağı şişen ne güzelmiş şefim.
Zeytinyağı. Evet, bu hazır. Bu arada da unuttum tabii.
Bu arada evet zeytinyağının büyüsüne kapıldım.
Hey gidi hey. Hey gidi hey. Şimdi bunu atıyorum, karıştırmıyorum. Karıştırırsam onlar senecek.
O zaman hikaye zamanı.
Hadi gelsin. Salatanın anavatanı neresi?
Neresi?
Nisuaz salatası Nice. Fransa'nın güneyi, yani Akdeniz Rivierası.
<laughs> Akdeniz Rivi.
<laughs> Fransa'nın güney kıyıları Akdeniz'e olan kıyısında bir şehir Nice. Turistik bir şehir ve bu adamlar bu turizmi demişler ki uçuralım ama bizim de bir yemeğimiz olsun. Bu yemekle beraber köyümüz, şehrimiz ünlensin. Bunu da attım.
O ne?
Kaparilerini de attım. Zeytinlerini de atıyorum şöyle.
Çekirdeğiyle mi?
Çekirdeğiyle evet. Onu da bir zahmet ayıklarsın. Kıyıda kaldık. Oradan sana devam edeyim.
Evet, dinliyorum.
Şimdi salata, bu salata tamamen şehrinin pazarındaki taze ürünlerden oluşmuş.
Oo, baby patates alınmış, paraya kıyılmış.
Alınmış, alındı evet.
Evet.
Olması gerekiyordu.
Devam ki.
Tamamen pazardaki yerel taze ürünlerden oluşan bir salata ve içine giren ürünler tamamen oradaki denizin, toprağın ve oraya ait tüm özelliklerin, mahsullerin olduğu bir yemeğe dönüşmüş.
Mahsuller.
Gayet de güzel, lezzetli, doyurucu, hoş bir salata. Bak arkadaşlar, deniz var, güneş var, yeşillik var.
Selam.
Bu yemekte her şey var.
Şu an tam bir Fransız Riviera'larında <laughs> ayağımı suya soktum. Salatamı bekliyorum.
Week.
Çocuklar niye bağırıyor? Evet.
Şunları biraz daha böyle
Fasulyelerimizi de doğradık. Gerçekten o fasulyeleri nasıl buldun?
gördüm ve aldım.
Fransız fasulyeleri.
Harbiden Fransız fasulyesi.
Taşlayacaklar bizi. Ne oluyor içeride?
Oyuncağa bastı biri.
<laughs>
Baksana neyse ki hayvanlar sağlamış, bir şey olmamış. Şimdi salata ismini tamamen kendisinden alıyor. Nisuaz, yani Nice usulü. Tamamen oranın yöresel ürünlerine, pazarındaki ucuz ürünlerinden yola çıkarak bu salatayı oluşturmuşlar. Tamamen halka ait bir salata bu. Burada sıkıntı var şu. Yine burada arkadaşlar ayrılmış. İçine pişmiş ürün girmez, girer mi diye. Bu ünlü şefimiz Escoffier. O arkadaş, yani meslektaşım, bu salatayı biraz zenginleştirmiş. İçine haşlanmış patates ve haşlanmış fasulye koymuş. Ama oradaki belediye başkanı arkadaşımız bunu nasıl yaparsınız? İşte bu yemeğin geleneksel tarifinde kesinlikle haşlanmış ürünler yok. Sadece çiğden ürünler var deyip gidiyor annesinin, anneannesinin, babaannesinin tüm tariflerini, kitaplarını karıştırıyor ve
Ya.
bunlardan yola çıkarak bir kitap yazıyor. Bu şekilde bir orada ikilem olmuş. Tabii sonuçta bu salatayı şefler hepsi farklı tariflerle yapıyorlar. Onu şefin artık spesiyel, yani o isteğine göre şef tribi diyelim. Ona göre de farklılıklar gösterebiliyor. Salatamız bu. Gayet lezzetli olacak. Yapın, deneyin ve yiyin. Şimdi bunu tabaklayacağız. Zaten her şeyimiz hazır. Bunları da biraz şu şekilde.
Patatesleri de.
Sosu dibine kadar kullanıyorsun.
Tabii canım, hepsine geliyor yani, o lezzeti verecek. Patatesleri de şöyle ufak ufak kenarlarına. Zeytinler arada kaldı. Kapariler gözüküyor. Ama hoşuma gitmedi bunları.
Şef tribe girdi.
Şef tribi işte bu. Zeytin gözükecek. Gözükmesi lazım. Yoksa belediye başkanı buna sıkıntı yapıyor arkadaşlar. Gelir evinize, triplenir yani size.
Ne güzel dizdin öyle ya.
Özenle diziyorum.
Çipil çipil.
Şimdi de bunu tonlu.
Oldu sana patates salatası.
Kime göre neye göre ya.
Şef kızdı.
Beni kızdırmayın bak. Kızarsam tersliyorum.
Yemeğini küçült.
Yumurtamız da burada. Şöyle.
Mükemmel gözüküyor.
Bu salatayı yerken kendinizi
Seni anacağız.
Fransa'nın güneyinde, Rivieralarında, Akdeniz kıyısında ayağınızı bir sandalyenin üzerine uzatmış bu salatayı yiyorsunuz gibi hayal edin. Yiyin arkadaşlar.
Gerçekten. Güzel gözüküyor ya. Bir şey atmayacağım yani.
Nisuaz.
Nisuaz salataları.
Zuman.
Zoom, zeytinler, yumurtalar, kapariler, domatesler, patatesler, baby patatesler pardon.
Kapariler, her şey var. Gidelim mi?
Paraya kıyıp aldığımız. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.